Evet Ayşegül Hanım, çok yorulduk ama şöyle bir arabayı çalıştırdık. Nereye gidiyoruz şimdi?
Sen nereye dersen oraya.
Nereye? Bir konuştuk ya. Ya hemen unutuyorsun ya.
Şeyde, ay öyle unutma değil. Ben başka planlarını gibi algıladım.
Allah. Yok, nereye gidiyoruz? Şu anda hedef neresi?
Şu an Cehennem Deresi. Ama nerededir bilmem.
Cehennemin dibi mi?
Cehennem Deresi dedin ya, ilk rota ora dedin. Ondan sonra Atatürk'e, ondan sonra Cam Terasa, ondan sonra bir yer daha var ama onu unuttum işte.
Ondan sonra 11.
<laughs> Tamam da onu unuttum.
Sen iç suyu.
Evet evet. Sabah çok kapalıydı. Yine buna şükür şehri gördük. Buralar hep sisti 5'te.
Evet, Artvin Ardanuç istikametine doğru çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
DSİ'den çıktık. Ayetel Kürsi'yi okuyalım.
Evet evet. Onu demeye gerek yok.
O karşılar şelale.
Aa, karşı daha da şelale işte o da.
Hemen yanından geçeceğiz zaten. Hey gidi Gugudali, sabah oldu, mesai başladı bizde. Ole ole oley. Hadi bakalım.
Ama bu sefer erken başlamadı. Sen 7.30'da kalktın. Ben 5'te kalktım.
Kaçta yani? 5'te mi çıkacaktık yollara ya?
Ama her zaman 6'da çıkmadık mı?
Ya bir dinlenelim daha.
Ha, orası öyle.
Allah Allah.
Yani 5.30-6 gibi her sabah 5 gündür çıktık. Ama bu sabah ehli keyif yaptın.
Ana yola girdik de.
Bu sabah ben de kıyamadım.
Tamam. Hadi tamam.
Tamam tamam.
İlk gelişimde Yusufeli Barajı'nın daha çalışmaları yeni yeni başlamıştı. Onun için gelmiştik. Ve çok şaşırtmıştı Artvin beni. Ülkenin önemli yatırımlarını içine alan bir il olarak bende izlenim bırakmıştı. Öyle mi? Evet öyle. Bu sefer ikinci gelişimde Yusufeli Barajı'nı bitmiş haliyle gördük. Biraz daha gururlandık. Artvin şehir merkezi gelişebilecek potansiyeli yok gibi gözüküyor. Yamaca kurulmuş şekilde. Ama Artvin'in doğası ve buraya yapılan yatırımlar adeta Artvin'e ulaşmak için Yusufeli'nden hele buraya gelirken %90 tünellerden geldik. Yani dağların içinden gelirken insan biraz da panik atağı olanlar herhalde rahatsız olur. Gerçekten yatırım şehri. Yusufeli'nden buraya gelirken 3 tane baraj göleti, Yusufeli artı Artvin Barajı, işte altımızda Deriner Barajı. Bu gölet sanki adeta yanımızda bir deniz gibiydi. Daha aşağılarda da başka barajlar var. O deli dolu akan Çoruh öyle bir hizaya getirilmiş ki Su akar, Türk bakar diye dalga geçilen Türk insanı o Çoruh Nehri'ni hizaya getirmiş. Hatta biz geçtiğimiz yıllarda Batum'a gittiğimizde Batum insanı bak buralar gürül gürül akıyordu, artık Çoruh öyle deli dolu akmıyor şeklinde biraz da serzenişte bulunmuştu. Evet, herkesin memleketi kendisine çok daha farklı. Normaldir de benim memleketim diye sahipleniyor insanlar. Sahiplenmesi de gerekir. Ama Artvin'in doğası muhteşem. Yani şehir merkezlerine gelirken bile o doğanın içinde. Şu anda biz bir asfaltın kenarına aracımızı çektik. Çamların arasından Artvin'i seyrediyoruz. Bir seyir terası, üstte yol tamamen ormanlık alan. Şavşat'a doğru geçeceğiz. Şavşat zaten yeşillerle örtülmüş bir doğa harikası. Borçka, Şavşat, Karagöl bunlar daha görmedik. Oraları göreceğiz. Az sonra Ardanuç yolu üzerinde Cehennem Deresi'ne geçeceğiz. Yani Artvin'de gezilecek, görülecek çok yerler var. Bugün hava kapalı gibi. Karşıda işte Artvin'in üstüne de duman sanki harita çizmiş gibi bir motif gibi inmiş. Dağlar dumanlı. Çok da soğuk yok ama yaylaları da muhteşem. Aldığımız bilgiler bu şekilde. Ama o yaylalara gitme şansımız bu sefer yok. Samsun'a dönmemiz gerekiyor. Artvin'e gelince kalacağım, gezeceğim, göreceğim derseniz bir ay buradasınız.
Cehennem Deresi Kanyonu. Ayşegül, Cehennem Deresi'nde ben yüzerim.
Sen nasıl istersen. Ben yüzme müzme bilmem de sana mayonu aldım.
Karagöl sol tarafta. Önce biz bir Cehennem Deresi tarafına.
Yarın Karagöl.
Şu anda Berta Köprüsüymüş burası. Aynı zamanda Şavşat Ardanuç yol ayrımının bulunduğu yer. Ve Artvin'deki o baraj göletleri buralara kadar uzanıyor. Deriner Barajı göleti. Cehennem Deresi Kanyonu'na girmek üzereyiz. Burada bir yerde olsa gerek. 700 metre kaldı diyor. Zaten sollama kardeş, sollama.
Ne kayalıklar var ya.
Kanyona girdik. Zaten burası bir kanyon.
Evet.
Arabayla giderken bile kanyon.
Uy, evet, evet, evet.
Geç kardeş, geç.
Su o kadar bulanık ki aşağının.
Aman. 250 metre diyor navigasyon. Cehennem Deresi.
Buralar herhalde.
Bu tesis ne güzel, piknik yeri de var ya.
Çeşme de var orada.
Evet, burası Cehennem Deresi Kanyonu arkadaşlar. Az daha geçiyorduk.
Evet.
Cehennem Deresi Kanyonu.
Tabiat Parkı.
Vay, kanyon kafe. Cehennem Deresi'nde cennet yaşanıyor. Ne demek ya? Cehennem Deresi'nde cennet yaşanır mı? Ya manzaraya bak, muhteşem ya. Ama ürperti veriyor baksana. Ayşegül Hanım, batonu alalım şimdi. Baton fayda eder.
Tamam.
Lazım olabilir. Elimizde savunma silahı olarak da kullanabiliriz. Ayı gelebilir, duvar çökebilir, taş düşebilir.
O zaman hiç girmeyelim.
Bilemezsin yani. Cehennem yaşıyorsun burada. Cehennem deresinde cenneti yaşatıyorlarmış.
O zaman girebileni al.
Yeter. Evet Ayşegül Hanım, şöyle bir kadraja gir de nerede olduğumuzu söyle bakayım.
Evet.
Neredeyiz biz?
Biz
Dibinde. Cehennemin dibindeyiz yani şu anda.
Cehennem Deresi Kanyonu'ndayız.
Cehennem Deresi Kanyonu.
Evet.
Cehennem Deresi Kanyonu Tabiat Parkı'ymış burası.
Tabiat parkıymış, evet.
Ama biz arabayla gelirken zaten Cehennem Deresi Kanyonu gibi yerlerden geldik.
Evet ya, evet. Artvin'in çoğu yeri öyle. Hangi yer değil ki?
İşte her taraf Cehennem Deresi diyorsun. Öyle deme ya. Ne güzel güzellikler işte yani.
Dün Yusuf elinden gelin, Yusuf eline gelene kadar da öyleydi.
Hep Cehennem Deresi miydi orası?
Ay çok kötü yani. Aha şimdi de öyle.
Yok o. O telif hakkını alırlar.
Buraya gir.
Orası başka bir yer. Bak
Hayır, çok güzel memleket ama dağlık.
Cehennem Deresi'nde cennet yaşanıyor bak. Öyle slogan öyle.
Tamam hadi. Tamam hadi bakalım.
Cehennem Deresi.
Cenneti yaşayalım hadi bakalım.
Bakalım yaşayalım. Bak daracık bir yer var burada. Cehennem Deresi Tabiat Parkı. Girelim bakalım. Oo kanyon. Orası ne? Turnike mi var Ayşegül Hanım kanyonda?
Evet, evet.
Jeton mu atıyorsunuz oraya?
Herhalde bilemem ben.
Bu ne ya? Metro mu burası ya? Aa. Bir dakika. Kapalı mı burası?
Değil, bilmiyorum ki turnikeli gerçekten.
Gel gel.
Aa değilmiş.
Gel gel. Ya
Sen geçemiyorsun da ben nasıl geçeceğim kilolu?
ben sığmadım buradan.
Kenan ben nasıl geçeceğim?
Dur bakayım nasıl geçeceğim bakayım.
Kiloluyum ya, nasıl geçeceğim?
Geç geç geç. Evet.
Ha geçtim.
Geçtin hadi. Para atmadan geçtik.
Para atmadan bir yere girdik.
Mesai başlamadığı için hemen biz ücretsiz girdik. Aman Ayşegül Hanım, buradan nasıl çıkacaksın sen?
Çıkarım, merak etme. Kenan o kadar geldim görmeden mi gideyim?
Terası görürdün.
Çok ağır bir koku var ya.
Evet arkadaşlar. Beşiktaş Ömer Burak demiş. Bu ne ya? Bak buradan aşağı ineceksin ha.
Allah Allah. Seni ben burada bırakacağım. Dağlara taşlara gideceğim.
Evet. Oo, buradan zor çıkarsın sen. Aman. Cehennem Deresi Kanyonu. Evet, düzlüğe çıkıyoruz burada.
Kanyonun önemli bir bölümünü tamamladık. Burada farklı bir rota var ama işlek olan yer. Buradan bir yürüyüş parkuru yapmışlar, merdivenler. Biraz atraksiyon olacak Ayşegül Hanım.
Olsun, hiç sıkıntı değil.
Merdivenli yola başladık. Horma Kanyonu'nu okşuyor birazcık gibi ya. Evet, kanyondaki kayaların ortasındaki yolda birinci düzlük. Manzara böyle.
Tam kalırım da.
Burası nasıl tıraşlamışlar ya? Bayağı bir iş.
Vallahi biz böyle bir kanyon. Ben gittiğimiz, gerçi sen gidiyorsun kanyonlara da. Ben.
Kanyonun ilk giriş yeri biraz büyük taşlarla bir de dar bir alandı. Yüksek adım atmak gerekiyordu yukarıya doğru. Epey yorulduk, terledik. Hatta aşağıda yeşillik alana çıkınca üstümüzü çıkardık. Ama kayaların yan tarafından güzel bir parkur yapmışlar basamaklı şekilde. Yoksa buradan çıkmak mümkün değil. Buraya kadar çıktık. Bu tarafa gelmek isteyenler olursa biraz dik, ayaklarında sıkıntı olmaması lazım. Problem yaşayabilir. O açıdan dikkatli olmak gerekiyor. Yolun tehlikesi açısından değil de çıkarken biraz dik çıkıyorsunuz o açık alandan sonra. Tutma yerleri, ipler yapmışlar. İşte buradan yukarıya da demir merdiven yapmışlar. Sanırım yukarıda da bir seyir terası var. Oraya biz ulaşacağız. Ama terden tabii sırılsıklam olduk. Onun için belli bir yaşın üstündekiler, özellikle dizlerinde problem olanlar gelmeleri biraz zor olur işin açıkçası. Kondisyonlu olmak gerekiyor. Mesafe çok uzun değil aslında ama dik bir yokuş çıkıyorsun. Her ne kadar merdiven yapmış olsalar dahi. Ama manzara hem ürperti veriyor hem dikkat çekiyor. Kanyon dedikleri yer böyle bir yer olsa gerek. Burada tabii su yok. Artvin zaten kayalık bir yer. Ardanuç'a giderken o kayalıkların arasında zaten kanyon gibi yerlerden geldik aracımızla. Böylesine bir yer çok yüksek. Buradan yuvarlansa insan aşağı doğru iner, Allah korusun. Ama güvenlik yapmışlar, yani merdivenler yapmışlar, korkuluklar yapmışlar. Yukarıya doğru şimdi biz çıkıyoruz. Son noktaya geldik gibi. Vay, nerelere çıkmışsın sen ya?
Dikkat et.
Oradan da seyir terasına çıkılıyor. Evet. Ay maşallah çıktı. Ayşegül Hanım kayboldu.
Yok ki resim makinem.
Cehennem Deresi Kanyonu'nu çıktık. Karşıki o kayaların arasından aracımıza geldik. O araya bıraktık. Şu güzergahtan doğru geldik. Çıktığımız yeri göstermeye çalışıyorum. Yukarıya da bir seyir terası yapmışlar. Çok aktif değil. Hizmete tam girmemiş ama şuralardan doğru geldik. Şöyle çıktık. Seyir terası da böyle, işletme açılmamış. Doğu Karadeniz projesi yaylalar arası güzergahlardaki o duraklardan bir tanesi olarak burası düşünülüyor. Artvin Ardanuç'a giderken Cehennem Deresi Kanyonu o duraklardan bir tanesi. İşte.